Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekranda Colt var. Onun görevi var çünkü oradan da <laughs> görmüşsünüzdür. Ama bir alakası yok arkadaşlar. Bugün yeni gelen karakteri tabii ki de denemeyeceğim. Çünkü bende açık değil. Brawl Pass alana kadar. Biz, e, Dok, e, Albay Raf arkadaşlar. Bu sekiz bit oyunundan gelen bir karakter. E, biliyorsunuz o videomu izlemediyseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. bin vuruyor. bin iki yüz vuruyordu sanki la bu. E, ultisi bu şekilde öfke falan atıyor. Bunu zaten biliyorsunuz. Benden önce biliyorsunuz da ben de video çekeyim. Hani araya sıkıştırayım. Ananı siz. Onu diyeyim. Bu, bu, bundan sonra bir duyurum var da. Ya bunu bir, bir daha ikinciyi alamıyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Biliyorsunuz ama ben niye söylüyorsam. Olsun. Videoda konuşmuş oluruz bari. Boş geçmez. Oğlum sanki çarpınca daha mı az hasar veriyor? Ayo. altı yüz mü verdi? Allah Allah. Dur, dur tek bir tanesini denk getirmeye çalışıyorum. Dur bir dakika. Tek bir tane. Oğlum ikisi de denk geliyor. Nasıl yapacağız bunu? Ha buldum. Şuraya çarptırabilirim. Heh. Lan. Olmadı gençler. Böyle olur mu? Ana. Böyle. Heh, altı yüz vuruyor. Ne alaka oğlum? bin iki yüz vurması için altı yüz vurması gerekmiyor ki. Yok altı yüz vurması gerekiyor. Tamam oğlum benim kafa gitti iyice. Gördüğünüz gibi karakter böyle. Ve bunu daha rahat bir şekilde öldürebilirim. Evet arkadaşlar şimdi hemen duyuruya geçelim. Biliyorsunuz ki ben e, hemen söyleyeyim, bunu da dinleyin. Biliyorsunuz ben otuz aboneye özel bir çekiliş yapmıştım. yirmi beş T L'lik Google Play Kod arkadaşlar. Ve bu çekilişin kazananı da aranızdan bir arkadaş olmuştu. SAWYER B S diye, onun da YouTube kanalı var. Arkadaşlar YouTube arama kısmına yazarsanız şey yapabilirim. Şimdi link koymakla uğraşmayayım. Her neyse. E, ne yapmıştık biz arkadaşlar? O kazanmıştı. Onun videosunu da koymuştum. Belki de silmişimdir tekrar ama bilemem. E, o kazanmıştı. Ve ona ben demiştim ki Ocak ayında, Ocak ayı içerisinde sana yirmi beş T L Google Play kodunu vereceğim demiştim. Ama arkadaşlar veremedim. Neden veremedim diyeceksiniz. Hemen şunu söyleyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki hani Google Play kod almak için bir karta ihtiyacınız var. Ee, bu mesela benim İnnal kartım var. Şu an İnnal kartta da bir sıkıntı var. Yani şifresini unuttuğum için İnnal karttan alışveriş yapamıyorum. İçine para yüklesem bile e, alışveriş yapmak için şifre istediği için İnnal kartın şi-, e, şifresini. Ben de o şifreyi unuttuğum için kartın üstünde yazmıyor bu arada şifre. Şifreyi ben unuttum, kaydetmeyi unuttum. Yeni bir kart alana kadar arkadaşlar şu an böyle e, bu kartın iptal olma süresine az kaldı. Onu bekliyorum arkadaşlar. Yani SAWYER de beni ısrar ettiriyor arkadaşlar. Hani ısrar ettirmesin. Çünkü bu durumu artık açıkladım. Onu da o da anlar. O da anlar artık neden vermediğimi. Ona da söylemiş oldum arkadaşlar. Bu arada çoğunuz inanmayacak ama isterseniz bilirsiniz arkadaşlar. Şubat'ın e, sanırsam on beşinde ya da yirmisinde falan kartın süresi de olacak. Kart iptal olacak otomatik bir şekilde arkadaşlar. Ve ben de onun yerine yeni bir ininal kart alıp hemen telefon numaramın üstüne alıp ininal kartı arkadaşlar. Ondan sonra bu arkadaşa kodunu vereceğim. Bu arada eğer anladıysan beni SAWYER tamam yazabilirsin açıklamalar kısmına. Açıklamalar kısmına diyorum pardon, yorumlara. Umarım beni anlarsın. Şimdi biz en iyisi videoya devam edelim. Anladınız siz beni. Evet, görevlerimiz var. Bugün sadece ben yeni gelen güncellemeyi tanıtmaya geldim. Ama böyle yan şekilde arkadaşlar. Aynısını dost e, harita oluşturucuda da var. E, dostluk maçların haritalarında da var. Aynıları gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu alt kısımlara eklenmiş bunlar. Bu eklentiler çok güzel olmuş bence. E, başka ne var bir bakalım. Yeni aksesuarlar geldi miydi? Hemen onu bir kontrol etmek istiyorum şu an. Tike mesela gelmiş mi? Gelmemiş arkadaşlar daha. mister P'ye gelmiş mi? Çünkü bunlara gelecekti arkadaşlar. Şuradan e, haberler sekmesine basarsanız arkadaşlar görürsünüz gelip gelmeyeceğini. E, bakım notları gelmiş. Bakalım neymiş? altı gün önce atılmış. Bakım düzeltmeleri, hatalar düzeltilmiş arkadaşlar. E, evet. Karanlık taraf Carl'ın korsan temalı görsel efektlerinin eski olması sorunu giderildi. Eksik olma sorunu giderildi. Hep de karanlık taraf Carl'ın arkadaşlar bug'ları var. Tamam neyse boş yapmayayım ben. Şimdi şöyle bir maça geçelim. Kupa kaybetmeyeceğimiz bir maça geçelim. Neymiş? İyileş ve beş maç kazan Colt'la. Ee, ve ödül avında da iyileşmemiz gerekiyormuş. Hemen bir şu görevi yapalım. Bakalım nasıl bir harita. Oo, oo, bayağı güzel harita. Şimdi bak. Aa, bu harita bir kere gelmiş. Aa, öldüm galiba. Dur. Öldüm mü? Öldüm mü? Öldüm mü? Öldüm mü? Öldüm mü? Aa, ölmedim, ölmedim, yaşıyorum. Kalbinizde yaşıyorum kardeş. Yaşamıyorum kardeş. Öldüm. Tamam, boş yapma, sonra boş yapma yazıyormuş. Haklısınız. Niye boş yaptıysam. Sen kim lan oradan? Ha? Ha, kaçarsın öyle. Yürü koçum. Yürü boy ölçünü görelim. Tut şunu. E ne yapacağız şimdi? Ne alaka? Aha buldu. Bizim adam buldu.
Ne alaka oğlum? Oha! Adamlar bug'unu çözmüş lan oyunun. Ama şimdi ben onların bug'unu mahvedeyim mi arkadaşlar? Bakın. Çok gıcık olacaklar bana ama. Ha dur sıkma. Ha şimdi sık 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 sık. Ha tamam. Ha. Arkadaşlar bitti şu an. Bitti bunların işi. Ha, bitmedi. Bizim işimiz bitti de ben bunların oyununu bozacağım. Evet kaybettik. Easy bir kaybediliş arkadaşlar. Çok mutlu. Aha. Oğlum ya son anda aldım o Frank'i, belki alabilirdik. Neyse harita güzeldi. Görevli yapmayacağım zaten. Ben sadece bunu söylemek için gelmiştim arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur arkadaşlar. Ama şunu diyorum arkadaşlar, hani elli böyle bu yüzden hani ısrar ediyoruz. Beni takip edenler arkadaşlar para için takip etmesinler. Aha bir sansür. Beni para için takip edenler varsa hani hiç etmesinler. Ne yapabilir? Ana oraya full sansür. Aslında sansüre de gerek yok. Yani öyle takip edenler varsa arkadaşlar hani abonem de azalacak diye değil. Eğer öyle takip ediyorsanız beni hiç etmeyin arkadaşlar. Eğer takip etmeyeceksiniz siz bilirsiniz. Her neyse arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, hoşça kalın. Bay bay.